Da ufak bir işte e, toptandan alayım, satayım oldu ama benim için çok güzel geçmedi.
Ben de daha önceden internetten birkaç bir şey satmıştım.
Bilmem, hiç uğraşmak istemem.
Sattım. <laughs> Ee, kıyafet sattım. Vinted adında bir tane e, uygulamada.
E, hem Instagram üzerinden hem elden hem de WhatsApp üzerinden ulaşabilenler oluyor. Ama e, yani internet web sitesi olarak da Shopier'den satış yapıyorum ben.
Dışına, yurt dışına yani yurt içi pazara e, olasılıkla dışarısı daha iyi dolarla kazanmak.
Geleceğin işinin de bu olduğunu düşünüyorum.
Bundan öncesine kadar herkes saçma yani saçma bulur yani derdi ya işte internetten pantolon mu alınır mesela. Ama şu an alıyorlar mesela. Yani mesela ben bu kulaklığı internette satabiliyorum yani.
Artık her şey e-ticarete dönüyor. O yüzden biz de yavaş yavaş o tarafa doğru yöneliyoruz aslında. İş planlarımız hep E'ye doğru kaçıyor biraz.